Abdestin alınışı. Önce niyet ettim abdest almaya diyerek niyet ederiz. Sonra Euzu Besmele çekeriz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu Besmele, kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah Teala'nın ismiyle başlarım demektir. Elleri yıkama. Ellerimizi 3 defa bileklerimize kadar yıkarız. Parmak aralarının kuru kalmamasına dikkat ederiz. Ağzı yıkama. Sağ elle ağzımıza 3 defa su veririz. Ağzımızı güzelce çalkalar, dişlerimizi ovarız. Burun yıkama. Sağ elimizle burnumuza 3 defa su veririz. Her su verişten sonra sol elle burnumuzu temizleriz. Yüzü yıkama. İki avucumuzla yüzün alındaki saç bitiminden çene altına kadar olan kısmını güzelce yıkarız. Yüzümüzü yıkarken suyu yüzümüze çarpmayız. Sağ kolun yıkanması. Önce sağ kolumuzu dirsekle birlikte sol elin yardımıyla kuru bir yer kalmayacak şekilde 3